Merhaba, ben Erdem. Umarım sağlığın ve keyfin yerindedir. Katana Zero'ya devam ediyoruz. Ana menüdeki müzik çok güzel bu arada. Katana Zero main menu müzik yazarak dinleyebilirsiniz. Ben seviyorum. Sığınaktan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Elimde bir kağıt kesiği var. Nasıl becerdim bilmiyorum. Ne, ne ara kağıt kullandım. Böyle bir anda baş parmağımda bir acı hissetmeye başladım. Sizi öldürmek için en iyi an hangisidir acaba? Buymuş. Yapma be. Aa, bunlar ateş etmeye başlayınca direkt sağdakiler gel- geliyor. Fena. Hayır, hayır. İyi, hallettik. Sağ salim hallettik. Şimdi şu silahlı da gelsin. Şu çifte öl- öldürme olayı çok iyi. Karakter yan yana olduğu zaman çifte ölüm yapabiliyorsunuz. Devam edelim. O eşya bende kalıyor. Yok, kalmadı. <laughs> Burayı nasıl geçebiliriz? Hmm, çifte basınca işlerinden geçemiyorum. Harika. Sizi geçmenin en iyi yolu siz çifte büründüğünüz zaman. Evet, aynen. Böyle, böyle diyecektim. Oradaki makine niye hiç gözüme çarpmadı anlamadım. Şimdi biraz zor olacak. Tamam, şurada bekleyeyim. Bir şekilde geçeceğiz. Bir şekilde. Biz bu sporu yapıyoruz arkadaşlar ya. İyiyiz. Zoru başarırız. İmkansız biraz vaktimizi alır. Ah! Bizi bekliyorlar resmen. Hiçbirisi de kımıldamıyor. Ben burayı nasıl geçtim acaba ilk oynadığımda? Çok zor duruyor. Yapma be. Aa, kalkan olmasına rağmen onu da yenebildik. Yerde bu kadar fırlatılabilir eşyanın olması çok işime geldi. Bir daha gönder.
Şu yavaşlatma olayı bir harika. Bir daha gönder. İşte bu kadar ya. Molotofu kullanmadık bile. Hmm. Burada yavaşlatmayı kullanacağız. Direkt üstünden zıplasam. Yapma be. Yavaşlatmaya gerek bile kalmadı. <laughs> Oyo. Şu pompalı büyük bir sıkıntı arz ediyor. Diğeri de pompalı işin kötü tarafı. Aşağı bir bakalım. Şunu öldürsek. Biri yok. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Baş parmağım hala böyle sert bir şekilde bastırınca ağrıyor. İnşallah yakın zamanda düzelir. Diyelim. Oo, bunlar da kim? Kronos'la şey yapılan, üretilen denekler mi acaba? Bizim gibi nullar mı? Bunlarla savaşmak istemem doğrusu. Kırmayı denese miydik? Selam. Ne oldu? Kaldın öyle. Şimdi... Hayır. Şurada şey yapınca kaymak için, e, yerde kaymak için tabii ki aşağı tuşuna basınca ne yazık ki aşağı indiriyor beni. Keşke şurada yuvarlanabilsem bir şekilde. Bu arada zamanı yavaşlattıktan sonra e, şu beyaz barı da görebiliyorsunuz. O beyaz bar bitene kadar tekrar vuramıyorum. Şimdi güzel bir taktik oluşturmalıyım kendime burada. Gayet iyi gidiyoruz. Bunu kötü bir şekilde harcamak istemiyorum. Yapma be! Şöyle ileriden fırlatsam. İyiyiz. Çok güzeliz. Bu ne işe yarıyor? Lazerleri kapatıyor. İlla ki buraya inecektik. Haydi gidelim.
Yo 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 yo. Kımıldadığım anda açılıyor şey. Tamam, kımıldadığım anda değil, ileri gittiğim anda. <laughs> Hadi bakalım. Ne haber pompalı? Ah, o kimdi be? Yukarıdan mı geldi? Sen bir sıksana aynen. Sen beni gördüğün için kapı kapanıyor. Güzel. <laughs> Oh! Bir an öldüm sandım. En baştan başlayacağım sandım. Saklan. Asansördeki bu herife benziyordu. Tam net göremedim ama. Yine acayip anılar görüyorum ya. Hayatta kalmamız bir mucize bence. Bak, komedi. Asi kılıç ustası zehirli şekerlemesinden uyanmış. He, siz ikiniz misiniz yine? Komedi ve trajedi. <laughs> Gittikçe heyecan verici oluyor değil mi? İlk eylemin doruk noktası yaklaşıyor. <laughs> Oo, sabırsızlanıyorum. Ah. Ha, tamam. Hafif bir inişti. Ben geldim bebekler. Gelemedim. Yapma be. O kadar hızlı sıkıyorlar ki. Merhaba. Ateş et. Sende pompalı mı var? Sende pompalı var galiba. Ateş et öyle göreyim. Yok, pompalı da yokmuş aslında. Ha. Bunu aşağı inmeden nasıl alabilirim? Alabiliyormuşum. Çok güzel. Diğerine yetişene kadar beni öldürebilirdi. Bu işe yaramalı. Evet. Aa, bu ne? <gasps> Sıkabilir miyim? Yo, sıkmadım. Direkt kafasına girdi yani. Bu muydu yani? <laughs> Bence onu başka bir şey için kullanacaktık. Neyse. Acaba kullanmasam ne olurdu? Çünkü farklı bir renkteydi o eşya. Vallahi bak şimdi pişman oldum.
Hayır, sen gelme. Sen gelme. Bu polis arabasının rengi mi yoksa halüsinasyon mu görmeye başlıyorum? Yapma be. Ateş et. Çok hızlı ateş ediyorsun. O polis. Hayır, senin silahın iyi değil. Sen pompalı sıkıyorsun. Aa! Kılıcımı etkisiz hale getirdi. Daha doğrusu satırımı. <laughs> Şimdi şu diğer polise satırı yollamam lazım. Ya da ikisini aynı anda öldürebilirim. Sağda başka kimse var mı? İyiyiz. Çok iyiyiz. Hayır, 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 hayır. Senin sağ tarafına geçmem lazım. Bir tane gaz bombası var elimde. Gayet güzel. Daha kaç tane insan var buralarda ya? Yapma ya. Oraya kadar gelip orada ölmek. Bu iş başka türlü olmayacak arkadaş. O, siz nereden geldiniz? Patlamayı duyup da mı geldiler acaba? İyi gidiyoruz, iyi. Hop, ben geldim. Gelemedim, pardon. Ha, bir tane satırım var. Fena değil. Buradan nereye inebilirim? O beni gördü. Beni gördü ya. İyiyiz. Çok güzeliz. Satırımı alayım. Şimdi şu satırı alayım. Satır işime yarayacak. Huh. <laughs> Çok heyecan vericiydi. Kaç dakika oldu acaba kayda başlayalım? Neyse, boss savaşına geldik gibi görünüyor. Şunu geçelim, kaydı durdururuz. Aa, gelmişsin. Başladığımız işi bitirebileceğimizi umuyordum. Bu eğlenceli olmalı. O! Bir düşüneydim. Oo, sen bayağı iyisin. Ve hamlelerimden ders alıyorsun. Yapma be. O! Hmm. Demek bu adil bir dövüş olmayacak. Yapma be. Hayır, enerji bitti. <laughs> Ya of. Enerjiyi çok iyi kullanmalıyız dostlar. Ah. Gönder gelsin. Enerji, enerji. Hayır.
Aslında... Hmm, tamam çözdüm gibi. Bölüm bitince Erdem. Tamam, olayı çözdüm. <laughs> Ops. Keşke yanına gitmeseydim de ben de patlamasaydım yanında. Sık artık. Ha, hadi. Hmm, yapamadım. Pekala pekala. Olur böyle şeyler. Güzel kaçıyor kerata. Hayır hayır hayır. Tamam. Halledebiliriz. Halledemedik. Ama kendi askerini de öldürdü. Oo, güzel hamleler. Sen öyle kaçarsan seni yenemeyebilirim. Güzel, çok iyi. Ha, ha, harika. Sen, sen bir gamasın değil mi? Tıpkı fifteen gibi. Sen de nullsun. Sen de nullsun. Sen de nullsun değil de vurgu nasıl, ne kadar değiştiriyor anlamı. Null'dan geriye fifteen ile ben kaldığımı sanıyordum. El Kasım Kronos bağımlılarını öldürmek için bana para verdi. Bu yüzden buradasın değil mi? <laughs> Şu Kronoslar. Burada bir şey yok. El Kasım onu nerede tutuyor bilmiyorum. Ama burada değil. Burada neredeyse bir şey kalmadı. Her iki ikimize yetecek kadar bile. Hmm. Kronos için burada değilim desem ne kadar şaşırır. Ne? Başka ne sebeple burada olursun ki? Burada eli avuca değer bir şey yok. Hem de hiçbir şey. Bu katletmeler, bu savaş bir hiç uğruna. Bomboş. Eğleniyorsun değil mi? Katletmekten. Kronos'un bize verdiği ölümsüzlük zamanın tedbiridir. Bu yüzden katletmek bizim için bir anlam ifade etmez. Çünkü öldüğümüzde biz her zaman geriye döneriz. Vay be. Katletmek, sahip olamayacağımız o şeye dokunabileceğimiz tek vakittir. Hmm. Bu dövüş ikimizden biri teslim olana kadar sürecek. Bu savaş zihinlerimizde gerçekleşiyor. Bu bir irade mücadelesi. Sen beni her öldürüşünde seni nasıl yeneceğimi biraz daha anlıyorum. Kendimle savaşıyormuş gibi hissediyorum şu an. Senin işini bitirdiğimde bunu bize yapanların peşine düşeceğim. Yemin olsun ki ölümünün boşa gitmesine izin vermeyeceğim. Onlar acı çekecek. Neden birlik olmuyoruz? Birlikte onları öldürebiliriz. Bak aynen. Benim düşündüğümü söylüyor. Yeteri kadar Kronos yok. Lanet olsun. İstesek bile birlikte yapamazdık.
Böyle bitmek zorunda olduğu için üzgünüm ama başka seçeneğimiz yok. Ama belki yoksunluğu yavaşlatacak kadar damarlarında Kronos vardır. O ne demek? Oo.